Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlere Color Switch'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar ben challenge kısmını yaptım. Birden başlayacağız. 11'e kadar mı ne yaptım? 10'a kadar yapmışım arkadaşlar. Şimdi bir daha yapalım. Videolarım bozuk çıkıyor arkadaşlar benim hep ya. Önceki videomda 3. dakikadan sonra sapıtmış. Bunu çektim. Bu 5. dakikadan sonra şuyu çekmeye başlamış. Şu'nun ana ekranını. Çözüm yok galiba. Onu da kaldıracağım. Android mobil bir cihazım da yok zaten. Sıkıntı benim için. Galiba bilgisayara BlueStacks indiririm artık. Oradan çekerim, bilmiyorum. Sonum belli değil. Ama işte okul zamanları da işte bilgisayarı açamayacağım. Mobil çekeceğim çünkü. Yaz tatillerinde bilgisayar geliyor biliyorsunuz. Yani. Arkadaşlar abonelerimizde aşırı düşüş oluyor. 312 abone olduk. 299'a düştük. 303 abone olduk. Şimdi düşecek miyiz bunu bilmiyorum. Ve bu arada şunun için de teşekkürler. Abi bakın bu reklamlar hep sapıttırıyor ya. Neyse. Şöyle. Şimdi. Kanalımızın arkadaşlar %60'ı yabancılar. Bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? İyi, kötü de değil. Onlar da insan. Beni neden takip ettiklerini ama merak ediyorum. İşte onca kanal varken neden beni takip ediyor? Hatta bir tane çocuk kendi videosunda bile benim kanalımı açıklamış. Nice channel falan filan diyor Gaming TV hakkında. Teşekkür ederim. Beni desteklemiş oluyor. Şimdi. Ve daha fazla destek istiyorsanız konuşamadım. Like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi yanlışlıkla 30 şeye tıkladım. Ve biz bu arada Cold Gamers'la da barıştık arkadaşlar. Bilmeyenler olursa söyleyelim. Kötü olmadı. Çok güzel oldu. Ben de mutlu oldum barıştığımıza. Şimdi. O Cold Gamers attığım videoyu da kaldırdım. Kanaldan git dediğim. Onu kaldırdım. Ben Cold Gamers'tan GTA 4 videosunda özür dilemiştim. Arkadaşlarım bana çok kızdı arkadaşlar. Onlara kapak çaktım gibi bir şey oldu.
Şimdi şöyle. Konsantre olmaya çalışıyorum ki sessiz kalıyorum. 7'yi de bitirdik. 10'da sonlandırırım herhalde. Abi neden hep reklam çıkıyor ki? Ama neden yani? Şuradaki kayıt bozuluyor sonra. Bu reklamlar yüzünden zaten şuradaki kayıt bozuluyor. Hadi. Hop. Aşırı hızlı geçiyor ya. Hop. Oh, kıl payı geçtik ha. Abi bunlar yine mi ya? Şu aralıkta durmak ölüm. Abi reklamınızı da sıçarım ha. Şu tövbe tövbe. Bu nedir kardeşim ya? Bize telif yedirmek istiyorlar. O çekmem ben de bu oyunu. Vallahi bakın bunlardan telif yiyorum ben. Yedim birkaç videomda. Yani arkadaşlar bunlardan çok telif yedim ben. Çok. Telif fazla geliyor bunlardan. Şimdi. Şu hadi geçtik. Okay, yeah. Onu da yapalım, videoyu sonlandıralım. Aha vurduk. Bunlar nasıl geçiyorduk ya? Ya. Tövbe tövbe. Adamlar bu oyundan demek ki çok para kazanıyor. Kardeşim siz her dakika kazanıyorsunuz ya. Bırak biz de kazanalım anana ya. Ben de kazanıyorum ama bu adam şimdi yani milyoner olmuştur bir oyunla. Heh, okey ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Görüşmek kalın. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.